Bir hafta önce şöyle gelişigüzel attığım keten bitkisinin tohumları, kapsülleri halen burada. Tabii böyle birazcık sık olmuş. Biraz da dağınık ekmekte fayda var. Kahvaltılarda yediğimiz oldukça sağlıklı bir bitki. Şu da safran. Akdeniz iklimini çok sevmiyor. Soğanları çok iyi gelişmedi. Bunlar da benim güzelliklerim. Kuzucuklarım, kuzucuklarım, kediciklerim. Şimdi kedi bakmakla köpek bakmak arasında bir fark belirtecek olursak, birincisi böyle ara ara sesler geliyor. Bu sesin ne olduğunu bilemiyor insan. Yani çiftleşme döneminde mi yoksa başına bir şey mi geldi? Sürekli böyle tedirgin oluyor kedi sahipleri. İkincisi tabaklarında mama olsa bile ertesi gün taze mama istiyorlar. Kesinlikle o havayla temas etmiş, beklemiş mamayı istemiyorlar. Her zaman taze, kuru ve lezzetli mama istiyorlar. Ben mesela gidip açık mama aldım ucuz olanından, bir 20 liralık var bir de 10 liralık. Ben 10 liralık aldım. Hemen fark ettiler. Yani sonuçta karnı acıkınca hayvan yer diyorsun ama öyle değil. Çok ayırt ediyorlar. Bu anlamda köpek beslemek daha uygun, daha hesaplı. Çünkü işte akşamdan kalmış böyle tavuk suyunu papara yapıyorsun. Ne bileyim bayat ekmek veriyorsun. Bir sürü şeyle karnını doyurabiliyor ama kediler öyle değil. Her daim ilgi, sevgi ve taze mama istiyorlar. Bu arada çatılarımızda bolca arı yuvası var. Bu arılarla da bayağı bir savaştık yazın. Şimdi gidip onlara bir parça taze mama e, vereceğim. Çok fazla vermiyorum. O bayat mamayı da tüketsinler diye. Çünkü mama çok hızlı tükeniyor.
Ve sonuçta ekonomik bir özgürlüğünüz yoksa bu yük oluyor. O yüzden her daim eski mamayı da yemelerini sağlıyorum. Ama tabii ki olması gereken her daim taze mama vermek. Bu anlamda şey çok faydalı. Kedi mama otomatları var. Onlar çok faydalı. Oradan böyle tane tane alıyor, yiyor. Hem israf olmuyor hem de her zaman taze kalmış oluyor. Kediciklerim böyle. Bugün kaç taneler? Sayılar sürekli değişiyor. Görebildiğim kadarıyla 4, 5, 6 tane. Kızım. Tatlı kızım benim.